İnternette patladı. Acil haber geldi. Beşiktaş transfer haberleri, Romain Saïss'ten flash karar. Son dakika Beşiktaş transfer haberleri. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Beşiktaş'ta Romain Saïss'in geleceği belirsizliğini koruyor. Faslı futbolcunun, teknik direktör Şenol Güneş'in aksine takımda kalmak istemediği öğrenildi. B J K transfer haberleri. Yeni sezon hazırlıklarına devam eden Beşiktaş'ta Romain Saïss durumu dikkat çekiyor. İstanbul'da olmasına rağmen takımla antrenmanlara henüz çıkmayan Saïss, sakatlığını öne sürerek tedavi oluyor. Ümraniye Nevzat Demir tesislerinde tedavi olan Faslı stoperin durumu belirsizliğini koruyor. Milliyet'te yer alan habere göre teknik direktör Şenol Güneş, deneyimli savunmacıyı antrenmanlarda görmek istiyor fakat Saïss'ten benzer geri dönüşümü alamıyor. otuz üç yaşındaki futbolcunun Beşiktaş'ta devam etmeye sıcak bakmadığı ifade edildi. Almanya kampına başlayacak siyah-beyazlılarda Saïss'in kadroda olması da beklenmiyor. Öte yandan Fransa basınında Saïss'in bazı Lig bir kulüplerinin takibinde olduğu ancak henüz resmi bir teklifin yapılmadığı kaydedildi. Romain Saïss geçen sezon Beşiktaş'ta yirmi altı resmi maçta forma giydi, bir gol atıp iki asist yaptı. Saïss, siyah-beyazlı formayla iki bin kırk bir dakika sahada kaldı. Deneyimli futbolcu, iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda Fas milli takımı ile yarı finale kadar çıkarak dikkat çekmişti.